Herkese yeni videodan selamlar. Arkadaşlar, bugün size iksir yapımını öğreteceğim. Karşınızda gördüğünüz gibi 5 tane iksirimiz var. Bir tanesi, hatta direkt iki tanesi kötü iksir. Yani size zarar veren iksirlerden, 3 tanesi yararlı iksir. Burada birinci güç iksiri, ikincimiz ateş direnci, üçüncümüz zayıflık iksiri, gece görüşü iksirimiz. Bu da zayıflık iksirinin ikinci yapılış şekli. Şu anlık bunları arkadaşlar zaman vereceğim. Hazırsanız güç iksirimizle başlayalım. Güç iksiri için arkadaşlar bir su şişesi, bir nether wart gerekli şu anlık. Su şişesini koyalım. Nether wart'ımıza koyduk mu? Şunu arkadaşlar bir tane gerekli. Bir tane bile yetiyor arkadaşlar. Hemen olmasını bekleyelim. Tamam, bunlar güzel. Şimdi arkadaşlar buraya yapınca garip iksir gelecek gördüğünüz gibi. Bunu koyalım geri buraya. Bunu da arkadaşlar buraya koyalım. Sonra arkadaşlar pardon, oraya bir tane koymayı unutmuşum. Blaze tozu herhalde. Blaze tozu koyalım arkadaşlar. Bir tane yeterli arkadaşlar. Ben fazladan koyuyorum. Öyle. Şimdi arkadaşlar bu da güç iksiri olacak. Gördüğünüz gibi güç iksirimiz hazır. Yani arkadaşlar anlayacağınız bir su şişesi, bir nether wart, bir tane blaze tozuyla bir güç iksiri yapılabiliyor. Gördüğünüz gibi. İkinci ateş direnci iksirimiz. Bunun için arkadaşlar bir su şişesi, bir nether wart, bir tane de magma kremi. Nether wart arkadaşlar hepsine geçerli. Hepsinin olması gerekiyor yani. Şimdi arkadaşlar bundan da garip iksir çıkacak. Garip iksir çıkması gerek aslında zaten. Hemen çıksın arkadaşlar, bekleyelim. Tamam. Garip iksir gördüğünüz gibi. Sonra magma kremimizi ekleyelim. Hemen olsun arkadaşlar bu da. Yerdeki eşyalarımızı tamam. Hemen olsun.
Ateş direnci oldu bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu da içelim hemen. Gördüğünüz gibi bunu da atalım. Zayıflık iksiri arkadaşlar. Bunun için bir su şişesi, Nether wart bir tane. Bir tane mayalı örümcek gözü gerekiyor. Hemen olsun. Siz nasılsınız? İyi misiniz? İyiyim valla, ben de nasıl olayım? <laughs> Hemen olsun bu da. Tamamdır. Sonra arkadaşlar mayalı örümcek gözümüzü ekleyelim. Garip iksir oldu yine. Garip iksir olması lazım arkadaşlar hemen. Hemen olsun. Piçu piçu piçu. Bu da oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zayıflık iksiri oldu. Bu kötü yönden olan bir tane iksir. Hemen içelim bunu da. Hoppa. Gece görüşü iksirimiz arkadaşlar. Bunu yapmak için arkadaşlar bir su şişesi, bir nether wart, bir de altın avuç lazım. Hemen koyalım. Hemen olsun, bekleyelim 2 dakika. Hadi hadi koş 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 koş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine garip iksir oldu. Hemen bu garip iksiri koyup altın avucu koyduğumuzda bas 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 bas. Hemen yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da gece görüşü iksiri oldu. Hoppa. Zayıflık iksiri 2. Bu arkadaşlar zayıflık iksirinin ikinci yapılış şekli. Bir su şişesi, bir nether wart, bir parlayan karpuz, bir de mayalı örümcek gözü. Su şişesini koyuyoruz arkadaşlar. Sonra nether wart koyuyoruz. Bildiğiniz üzere garip iksir çıkacak, tamam mı arkadaşlar? Sonra arkadaşlar garip iksir çıktıktan sonra parlayan karpuzu koyuyoruz. Sonra olduğunda arkadaşlar bunları çıkartıp hemen mayalı örümcek gözünü koyuyoruz. Ve bu şekilde bize zayıflık iksiri çıkıyor arkadaşlar. Onunla aynı olan. Yani aynı zayıflık iksiri 1,5 dakika o da. Bu da ikinci yapılış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım bundan ne çıkacak ya. Şu an bu zayıflık iksiri değil. Zayıflık iksiri çıktı bakın. Sadece örümcek maya gözü de koyarak da olabilir arkadaşlar yani. Yani bakın göstereyim size hemen. Aa durun arkadaşlar. Elimde kalmamış.
Heh, sadece bunu koyarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun bayağı bir yöntemi var yani. Sadece bunu koyarak ya da bunu koyarak ya da önce gösterdiğim şekilde yaparak. Bunu da hemen içelim. Guluk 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 guluk. Hoppa. Şimdi buranın en güçlüsü benim. <sighs> Kasa geldim. Şimdi en güçlü ben olduğuma göre savaşta da en güçlü benimdir. Arena. Ah dostum. <laughs> Hoppa. Gelin lan he. Korkudan kaçtınız değil mi? Hadi hadi. Hadi. Aa, basitsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Siz de iksirleri bu şekilde yapabilirsiniz. İyi günler dilerim. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler.